Allah'ın selamı üstünüzde olsun. Başbakanlarımıza Allah sağlık versin. Allah onların zevalını vermesin. Onların elini ayağını seksen yaşındayım öpüyorum. Onlara özür diliyorum. Torunlarım yok yere yatıyorlar. Torunlarımı bıraksınlar. Çocuklarım perişanlar. Karılarım perişanlar. Ekmek bulamıyorlar. Yok yere yatıyorlar. on üç on dört sene ceza verdi hakimler, savcılar. Allah'tan korusun. Bir yasa bir af çıkarsın. Peygamberin el üstünde olsun başbakanımızı. Emine Hanım'a selamımı söylüyorum. Allah'ın rızası için o yavrularımı çıkartın. Torunlarım yatıyor. Karabük'te yatıyorlar. Gidip gelmek param yoktur. Çocuklarıma yasa tarasınlar, af tarasınlar. Allah'tan korksunlar, elini vicdanına atsınlar. Cümbür cümlete yapsınlar ümumi cihana. Çok da çok selam söylerim, ellerini öperim. Allah hükümetimize zeval vermesin.
Biz adalet istiyoruz. Cezaevleri çok berbat. Mahkumlarımız rezil bir durumda. Türkiye uyuşturucu tuzağına düşmüş. Gençlik içeride bir içimlik için gençliğe verilen ağır cezalar adalet olamaz. Okuyan insanlar var, içeride üniversite okuyacak insanlar var. Gençlik içeride perişan bir durumda. on sekiz yıl aldı benim oğlum. Üzerinde hiçbir şey olmadığı için. Bir içimlikten bu adalet olamaz. Kesinlikle af istiyoruz. Cumhurbaşkanımız duyması lazım. İçeride tamamen suçsuz çocuklar var. Bunlar baron değiller. Aileler perişan durumda. Gerçekten Türkiye'm uyuşturucu tuzağına düşmüş, gençlik bitiriliyor. Lütfen buna büyükler duyarlı bir şekilde çözüm bulsunlar. Cezaevlerinde üst üste yatıyorlar. Çocukların ihtiyaçları, ihtiyaçları kesinlikle verilmiyor. Ve geçen hafta ben özellikle canlı gözümle yaşadım. Çocukların normal olaraktan ihtiyaçlarını almıyorlar. O kadar şey baskı var ki ceza içinde ceza çektiriyorlar. O gardiyanların yaptığı egolarla ve bizlere çektirdikleriyle artık bunun bir son olmasını istiyoruz. Anneler ağlamasın, lütfen buna bir ses verin.
Anneler ağlamasın.
Af istiyoruz, af, af istiyoruz.
Bahçeli sözünü tut Bahçeli. Bahçeli oy zamanı söz verdin. Oy bitti, geri döndün. Dön, yeter artık. Verdiğin sözü tut. Tut artık verdiğin sözü. Büyüksün, nesin? Ver çocuklarımızı, ver. Yeter.
Siz bizlere tamamen söz verdiniz.
Yeter. Yeter. Gençlik öldü, öldü. Cezaevinde gençliği öldürdünüz. Öldürdünüz, yeter. Bahçeli, sesimi duy, duy. Gerekirse karşıma gel. Ben geleyim. Ama yap, yap. Verdiğin sözü tut. Tut.
Her türlü çocuklarımızın arkasındayız.
Biz beş kardeş yetim büyüdük. Tarlalarımıza sahip çıkmak istedik. Erkek kardeşim köyün evini yaptırdı. Köye gitti ve çekemediler tarlalarımızı, ekmemizi istemediler, evimizi bastılar. Ve kardeşim hem evimiz basıldığı halde kırk beş yıl müebbet aldı, hem de iki yeğenimi aldı bu hakim. Parayla satılmış. Hakimler satılmış, adalet yok. Parası olan çıkıyor, parası olmayan yatıyor. Adalet istiyoruz. Yani dört senedir yatıyor, hem müebbet hem de kırk beş yıl aldı. Evi basılan biz, biz mağdurduk. kırk kişi bize sıkıyordu. kırk kişi silahla evimize saldırdı. Bunu biz hakime anlatamadık. Bizi sürekli susturdu. Biz gördüğümüz halde, baskına uğradığımız halde kapımızın önünde adam ölmeseydi ablam ölecekti. Yeğenim sıkmak zorunda kaldı. O yüzden üç kişiyi birden aldı. İki yeğenime kırk beş yıl, kardeşime hem müebbet hem kırk beş yıl verdi. Böyle bir adalet olamaz. Af istiyoruz.
Af istiyoruz.
Af istiyor.
Af istiyoruz.
Af istiyor.
Af istiyoruz.
Eşit yasa, eşit.
Benim üç tane oğlum var.
Eşit yasa.
Üçü de üçü de cezaevinde. Biri on sekiz seneye mahkum, biri on yedi seneye mahkum, biri on sekiz seneye mahkum. Biz Cumhurbaşkanımızdan af istiyoruz. Af vermezse yasa versin. Üçünün de yuvası bozuldu. Her birinin ikişer tane çocukları kaldı. Ben Allah'tan başka hiç kimsem yok. Madem biz bu devletin çocuğuysak Cumhurbaşkanı sesimizi duysun. Biz adalet istiyoruz. Adaleti sadece adliye saraylarının duvarlarında okuyoruz.
Sayın Bahçeli verdiği sözleri yerine getirsin.
Anlaşılmayabilir belki.
Canım benim. Ben yetmiş yaşında mahkum annesiyim. Bir tek bir oğlum. Aselsan'da çalışıyordu. Teknisyendi. Sigara bile içmiyordu benim oğlum. Bir uyuşturucu batağına battı yavrum. Alıştırdılar çocuğumu. Çocuğum yirmi sekiz yıl ceza aldı. Kamu davasından yatıyor. Bir Allah'ın kulu şikayetçisi yok. Ben adalet istiyorum. Affetmelerini istiyorum. Her insan hata yapar. Koskoca Reis-i Cumhur bile hata yaptı. Bizden özür diledi. Biz onu affettik. O da bizim yavrularımızı affetsin. Lütfen ne olursunuz anlayın bizi. Af istiyoruz. Af istiyoruz. Ben hastayım. Yedi tane raporum var. Ameliyat bile etmiyorlar beni. Masada kalırsın diyorlar. Oğlum için yaşamak istiyorum ben. Gözlerim görmüyor. Mercekle bir nokta görüyorum. Alt yok, üst yok, sağ yok, sol yok. Yapayalnızım. Yazık günah, analar ağlamasın. Af istiyorum. Af.
Anaların sesini duysun, anaların sesini.
Affetsinler. Annelerin sesini duysunlar. Anneler ağlamasın lütfen. Herkes hata yapar.
Evlatlar da bekliyor.
Af, af istiyorum, çocuğumun çıkmasını istiyorum. Başkanımdan af istiyorum, yasa istiyorum. Çocuğum suçsuz yere yatıyor, perişan ailesi, çocukları perişan. Adalet istiyorum. Yavrum af istiyorum. Başkanım duysun, af istiyorum, yasa istiyorum. Yedi senedir yatıyor bir çocuğum, huzurlu yatıyor, suçsuz yere yatıyor. Ailesi perişan, biz perişanık, af istiyorum çocuğumdan. Başkanımdan af istiyorum. Suçsuz yere yatıyor benim çocuğum.
Ee, baş, başladı mı?
Başla Figen abla.
Başladı. Ben Mahkum Yakınları Derneği Federasyonu Kadın Kolu Başkanıyım. Biz burada on milyon mahkum yakını adına toplanmış bulunmaktayız. Devletin verdiği artık yamalıklı bir yasa istemiyoruz. Kesin bir çözüm istiyoruz. Özellikle açıkta izne çıkmış doksan bir bin mahkumumuz var. Onların tekrar alınması söz konusu. Evlerini kurmuş, yuvalarını kurmuş doksan bir mahkum düzenini kurmuş, bu topluma adapte olmuşlar. Biz onların tekrar alınmasını istemiyoruz. Ayrıca iki artı iki artı iki altı ay bir uzatma söz konusu. Biz artık bunların uzamasını da istemiyoruz. Kesin bir çözüm istiyoruz. Ben buradan hükümetimize seslenmek istiyorum. Ben buradan Sayın Devlet Bahçeli'ye seslenmek istiyorum. iki bin on sekizde Devlet Bahçeli'nin bize vermiş olduğu bir söz vardı. Af sözü vardı. üç sene geçmesine rağmen henüz o söz gerçekleşmedi ve Devlet Bey'in sözünün arkasında durmasını ve bir an önce af çıkartmasını istiyoruz.
Ben yeni, ben daha yeni evlendim. Eşim hamiledir. Ben cezaevine gidersem aileme kim bakacak, eşime kim bakacak? Eşim hamile. yirmi bir senedir, yirmi iki senedir af yok bu ülkede. Af istiyoruz. Devletimiz bir kere bizi bağışlasın. Yani yuvalarımız dağılmasın. Özgürlüğümüzü bize versinler. Onlardan af istiyoruz. Sayın Devlet Bahçeli, verdiğiniz sözü lütfen tutun. Sizden af istiyoruz. Burada birçok mahkum yakınları var. Af istiyoruz Devlet Bahçeli. Af istiyoruz.